Üryan geldim, üryan giderim. Benim can vermemeye fermanım mı var? Azrail gelmiş can talep eyler. Benim can vermemeye dermanım mı var? Evet, Karacaoğlan'ın güzel sözleri. Yunus Emre'nin de güzel bir sözü var. Bir hastaya vardı ise, bir yudum su verdi ise, yarın anda sana gele hak şarabını içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskiciye verdin ise, yarın anda sana gele hak libasını giymiş gibi. Yunus Emre, bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ab-ı hayat içmiş gibi. Evet, bugün gerçek tatlar, gerçek lezzetler Anadolu yemeklerinden sizlerle e, iki bin yirmi bir yılının ilk yemeğini sizlerle, e, ilk yemeğimiz tavuk suyu çorbası, daha doğrusu yayla usulü tavuk suyu çorbası ya da köy usulü tavuk suyu çorbası veyahut da tarhanalı tavuk suyu çorbası diyebiliriz. Biz bu yemeğimizi ana yemeği tavuk ve yazdan hazırlamış olduğumuz tarhana kullanacağız. Bunun için yapmamız gereken tek ma-, e, ana malzemeler bunlar. Bunun, bunun yanında soğan ve baharat, salçamız ve tuzumuz olacak. Bu kadar basit bir yemeği, e, çok muhteşem bir le-, e, lezzeti sizlerle bugün paylaşacağız. Evet, ilk yapmamız gereken iş, normalde bir tavuk göğsünü kullanmanız yeterli ama ben, e, tavukçudan gittim, çorbalık veya yemeklik, e, kemikli etler var. Onlardan aldım. E, bunun yarısını ben aldım. Şu aşağı yukarı iki kiloya yakın yemeklik çorbalık, e, tavuk. E, nereden baksanız beş liralık ama, e, gerçek tat ve lezzet vermesi için bunu haşlayacağım. Bunu önce yıkamam lazım. Ve bu yemeklik bölümünden yapacağım. Evet. Şu tavuk göğüslerin şey kısımlarını yıkayacağız. Yemeklik kısımlar böyle. Bunu yarısını kullansam yeterli. Hijyen kuralları uygun olsa da biz yine de yıkamamız gerekiyor. Evet, tavuklarımızı yıkadık. Tenceremize yerleştiriyoruz. Yaklaşık ben hemen hepsini kullandım. E, hepsi tavuk göğsünün, e, kemik ve şey kısımları olduğu için, e, kemik ve etin gerçek tatlarını vermesi için. Suyumuzu ilave ediyoruz.
Yaklaşık bir iki litreye yakın suyumuzu döküyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz, haşlamaya bırakıyoruz. Ee, yaklaşık yarım saat, bir saat içinde e, tavuklarımız pişecek. Daha sonra işlemimize devam edeceğiz. Evet, tavuklarımız pişti. Ee, şimdi bu tavuklarımızı alıyoruz. Kendi kendine tavuk e, göğüslerini, ufak ufak yemeklik tavuk göğüslerini alıyoruz. Evet, tavuklarımızı tencereden aldık. Bunları ufak ufak parçalar halinde dimdikleyeceğiz. Suyunu ben pişirirken içine iki baş soğan, şöyle iki baş soğan doğradım. Ve içine lezzet getirmesi için şöyle kırmızı biberlerden, acı biberlerden bir iki tane de attım. Şimdi haşlama bölümünde bittikten sonra suyumu süzüyorum. Evet, tavuklarımızı şöyle ufak ufak didikledik. Yani tel şehriye şeklinde ufak ufak tavuklarımızı parçaladık. Burada tavuğun eti pek fazla çıkmıyor ama önemli olan size burada şu tavuğun suyunun rengini vermesi. Gerçek tat, lezzet işte burada. Şimdi buradan aldığımız ufak ufak tavuk etlerini parçaladıktan sonra şu kalan kısımlarını da çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Poşete koyuyoruz. Bunları da kediye, köpeğe, yani e, sokakta yaşayan hayvanlar için bir çimenliğimiz var. Orada ağacın dibine koyacağım. Onlar için orada fazla koku veya şey oluşmaması için onu dökeceğim. Yiyecekler. Genelde ben oraya atıyorum. Sıvı yağ döküyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Sonra salçamı ilave ediyorum. Salçamız bu arada bitmiş. Bir yemek kaşığı ilave ediyorum. Tamam, bu yeterli. Sonra salçamı hafiften kavuruyorum, pişiriyorum. Evet, bir su bardağına yakında e, yaz mevsiminde yapmış olduğumuz, sonbaharda yapmış olduğumuz tarhanamızı yavaş yavaş ilave ediyorum. Normalde siz tavuk suyunu yorumlar bölümünde YouTube'da yapılan tavuk suyunu e, izleyebilirsiniz. Siz farklı yapabilirsiniz ama ben böyle daha farklı yaptım. Evet, bir yemek e, kaşığına yakın salçayı ilave ettim. E, bir su bardağına yakında tarhanayı ilave ettikten sonra hafiften kavuruyorum. Bu şekilde kavurduktan sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Suyumuzu hafiften pişirdikten sonra suyumuzu artık ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi gerçek tat, lezzet işte burada.
Yavaş yavaş karıştırıyorum. Daha sonra kalan suyumuz var. Eğer az gelirse bunu tekrar üstüne ilave edeceğim. İsterseniz üstüne tel şehriye e, de ilave edebilirsiniz. Bir çay bardağı kadar. Şimdi şu ufak ufak parçaladığım tavukları da ilave ediyorum. Genelde dinlediğimiz güzel ilahiler var. Bu ilahilerde Osmanlı padişahlarından kalan güzel sözler, güzel nasihatler bölümünde devam ediyoruz. Seherde uyanır cümle kuşlar, dilli dillerince tesbihe başlar. Tevhid eyler dağlar, taşlar, ağaçlar. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Evet, e, çorbamızı bu şekilde hafiften karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Biraz sonra da tuzumuzu ilave edeceğiz ve çorbamız piştikten sonra servis bölümünde sizlerle tekrar beraber olacağız. Serçe olsan alıcı kuş olursun. Sevgi desem dönüşsüz düş olursun. Barış desem bir kör dövüş olursun. Yürü yalan dünya, yiğit değilsin. Mahmut Naci güzel şiirlerinden bir bölüm. Anadolu'da e, her yerinde e, yaz aylarında kış yiyeceği olarak e, sofralarımızın baş tacı olan e, çorbamızın, e, tarhana çorbasının e, yapım, yapılışını e, şu an yapıyoruz. Annem hazırlamış. İşte hamurunu, e, salçasını, biberini, e, ekmek yoğurur gibi yoğurmuş. Daha sonra bunu böyle ufak ufak parçalar halinde güneşte kurutuyor.
Yani yuvarlanmıştı.
Kuruttuktan sonra da bu şekilde oğluyoruz. Oğladıktan sonra eli versene bir. Her oğladığımızı elekten bu şekilde geçiriyoruz.
Ondan sonra pazara çıkarıyoruz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi oğlama yaptık. Oğladıklarımızı elekten geçirdik.
Maşallah.
Evet. Çorbanın e, yapılışını bölümünde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Tel şehriyemiz var. Yaklaşık bir çay bardağına yakın tel şehrimizi ilave ettik. Bu şekilde kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızı servis bölümünde görüşeceğiz. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten de muhteşem. Oo. Bol tel şehriyeli tarhanalı tavuk suyu çorba.
Yaklaşık bir altı kişilik bir çorba yaptık aşağı yukarı. Çorbamızın tabi tadına bakarken Şeyh Edebali Hazretleri'nin güzel e, nasihatleri bölümü, e, sözleri bölümünü paylaşmak belki çorbanın en güzel lezzet bölümü olacaktır. Cahil ile dost olma, ilim bilmez, irfan bilmez, söz bilmez, üzülürsün. Saygısızla dost olma, usul bilmez, adab bilmez, sınır bilmez, üzülürsün. Aç gözlü ile dost olma, ikram bilmez, kural bilmez, doymak bilmez, üzülürsün. Görgüsüzle dost olma, yol bilmez, yordam bilmez, kural bilmez, üzülürsün. Kibirli ile dost olma, hal bilmez, ahval bilmez, gönül bilmez, üzülürsün. Ukala ile dost olma, çok konuşur, boş konuşur, kem konuşur, üzülürsün. Namertle dost olma, mertlik bilmez, yürek bilmez, dost bilmez, üzülürsün. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yani şu an gerçekten de o tavuk suyunu gördünüz, o e, tavuk suyun kıvamı çorbaya tarhanayla, tel şehriye ile bir bütünleşmiş büyük bir muhteşem bir lezzet ortaya çıkmış. Yani e, ki zaten çok basit ve pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir yemek. Çorba bildiğiniz gibi zaten kendi başına bir şifadır. Yedikçe şifa bulursunuz. Evet, devamında <clears throat> şöyle devam ediyor. İlim bil, irfan bil, söz bil, ikram bil, kural bil, doyum bil, usul bil, adab bil, sınır bil, yol bil, yordam bil, hal bil, ahval bil, gönül bil. Çok konuşma, boş konuşma, kem konuşma, mert ol, yürekli ol. Kimsenin umudunu kırma. Sen seni bil, bu sana yeter ömür, ömrün boyunca. Evet, böyle güzel bir nasihatini sizlerle paylaşmış olduk. Evet, tekrar değişik tatlar, lezzetler bölümünde sizlerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.